Sağ ol abi. Hadi, arbeiten.
Was machst du?
İşitmedin mi? Hadi, arbeiten, tembel herif.
Aber Şaban.
Şaban değil, her Şaban. Yani Şaban Bey. Ne lan bu?
Was ist das?
Bit.
Bitte?
Ne bitmesi lan? Bit, bit! Pis herif. Bir haftalık yövmiyeni kesiyorum. Zevksiz herif. Daha giyinmesini bilmiyor. Bu elbiseye bu kravat gider mi? Görgüsüz, altı günlük yövmiyen kesildi. Uzat ellerini. Leş gibi tırnakların. Bu yaşta yakışıyor mu bu pislik sana? Domuz yiye yiye leş gibi kokuyorsunuz hepiniz. Sen gel buraya.
Buyurun efendim.
Bunların hepsini hamama götür. Temizlenip yıkandıktan sonra büroma gelsinler.
Baş üstüne efendim.
Sen de üstüne başına bir çeki düzen ver. Bundan sonra ustabaşı sensin.
Sağ olun efendim. Achtung! Sıraya, çabuk! Sağa dön! İstikamet hamam, marş marş! Tamam patron. Emrettiğiniz gibi bütün kefereleri yıkadım getirdim.
Güzel, al içeri.
Gelin, hadi! Hadi çabuk çabuk! Çabuk! Çabuk çabuk! Kımılda, çabuk!
Geçin şöyle sıraya dizilin bakayım.
Hadi bakalım, çabuk çabuk! Çabuk çabuk! Çabuk! Çabuk!
Aç bakalım Hüseyin Usta şu perdeyi.
Baş üstüne! Da.
Heh. Tanıdınız mı? Atatürk. Dünyanın en büyük adamı. Selam verecekseniz buna verin. Ne aynı lan? Öyle değil. Diz çökün. Ha şöyle. Bana bak Hans Efendi. Ya fabrikanın hepsini elinden alırım ya da karın, kızın, oğlun hepiniz evimde çalışmaya geleceksiniz. Sabah saat yedide. Geç kalmayın. Geç kalırlarsa biliyorsun ne yapacağını. <laughs> Beğendin mi karıcığım?
Eh.
Ben beğenmedim. Yerlerini değiştirin. Çabuk temizle bakayım. Yerleri iyi sil, he? Yok, böyle de olmadı, değiştirin. Öbürü daha iyiydi.
Eh.
Seninle görüşülecek ufak bir hesabımız kaldı küçük bey.
E, hesap, hesap.
Basıması yok, boks boks. He?
Ya.
Ya, ya, he?
Duruk, Duruk Mancu, Duruk.
Ne haber? Ha, şaka oğlum, şaka şaka.
Schlage nicht, schlage nicht, Ich habe dir nichts gemacht.
Sen karışma lan. Şakanın Almancası nasıl?
Spaß, Spaß.
He? Şıpaz oğlum, şıpaz.
So ein Spaß habe ich nie gesehen.
Ne, anlamam ben, şıpaz, şıpaz.
Schlägst du mich? Schlag mich nicht, ich habe dir nichts gemacht.
Şıpaz evladım, şıpaz çocuğum, şıpaz.
Bitte. Oh, Herunkin. Arschloch!
Ah, was macht ihr? Was ist los hier?
Nerede kaldın Erik Hanım? Sabah yedide işbaşı demiştik.
Entschuldigen.
Bırak şimdi Ayşu'yu mayşuyu. Üç yövmiyeni kestim.
Ha?
Bak Magda Hanım, senin koca para yedirdi buna. Kaybetti fabrikayı.
What? Ah!
Ya!
Du Hure! Du hast mein Handy jetzt Trotzdem Scheiße!
Çalışın lan!
Scheiße, du Hure, du Hure! Scheiße, du Hure!
Kesin kavgayı be, kesin!
Trotzdem Scheiße! Ah!
He? Çalışın bakalım. Kavga yok. Yürü kız.
Du hast mein Handy jetzt genommen! Trotzdem Scheiße! Du Hure! Scheiße, du Hure! Hure, Scheiße, du Hure! Scheiße, du Hure!
Tövbe estağfurullah. Bizi zamanında çok çalıştırdılar. Az mı çektik? Şimdi bu inekler çalışsın. <laughs> Zaten inek faydalı bir hayvandır. Süt verir. Aa, yavru verir. Sen de bana bir yavru verir misin? Bir çocuğumuz daha olsun he?
Aman Şaban, üç tane yetmedi mi?
Yetmedi.
Olmaz.
Olur olur. Çocuk zammı da alırız, he?
Hayır.
Hayır deme canım, olur.
Olmaz dedim.
Olacak. Dur kız kaçma.